Bizim bu sıra gecelerinde kadın olmaz yani adet de girdir. Baba ya bu kız bize yeter işte daha ne istiyoruz ki? Rezil oluruz bir sandalye biliyor. Çünkü bir şey yapmıyor. Şarkıcı, mesleği bu. Bir genç kızın bu saatlere kadar çalışması hiç hoş değil Inci. Ya bir şey olmaz. Sesi sen de duydun. Önce yadırgarlardı, sonra arşalar. Keşke şu kızı bir bulsak. O <laughs> bu adam imacada kollarına düştüm bıyıklı değil miydi Cemal? Gözlerini çıparlıyor kız adamdan bahsedince? <laughs> aşka düşenden golu Hüsnün senin öyde, de Bizim bu Sıra gecelerinde kadın olmaz yani adet de gildir. Baba, ya bu kız bize yeter işte daha ne istiyoruz ki? Rezil oluruz bir sande gir. Biliyorum. yapmıyor. Şarkıcı o. Mesleği bu. Bir genç kızın bu saatlere kadar çalışması hiç hoş değil İnci. bir şey olmaz. Sesi sen de duydun. Önce yadırgarlardı, sonra gülüm benim, gülüm benim, ben. şu Kızı bir bulsak. O adam İmece'de kollarına düştüm bıyıklı değil miydi Cemal? Gözlerin için parlıyor kızım adamdan bak.